Geç oldu ama cevap vereyim dedim. O videoyu biraz daha açıklamamı istemişsiniz. Öz ve net bir şekilde anlamak adına. İnşallah yapabilirim. Yani kuantumda bağımsızlık yasasını anladığınızda bunu daha iyi anlayabilirsiniz. Şuna bağlı mutlu olacağım. Bu olursa sevgi dolu olacağım. Vesaire. Şimdi herkes bir yaratım derdi vardır. Fark etse de fark etmese de. Nefsle yaratım yapılır bir zaman. Sonra uyanınca da varoluş alanına geçilir. Artık ruh proaktivitesi vardır orada. Ruhla yaratım başlar. Orada Allah'a daha fazla bir güven, ümit oluşur. İstediklerini değil de daha verilene razı olma, teslim olma olur. Bunu hayatınızda sağladığınızda zaten bir zaman sonra bütün hislerin zaten istediğiniz bütün her şeyin vereceği hissin zaten içinizde olduğunu varlık aleminde anlamaya başlarsınız. Maddi olarak görmek de pek de böyle insanın umursamadığı bir hal oluşur. Dirençler biter yani. Örneğin evim olursa ben mutlu olacağım diye çok fazla hırs, tamah eden, işte mücadele eden, isteyen, yani nefsin duygusunun girdiği her şey için de daha sonra bir imtihan olma süreci başlar. Ve o size zaten o gelen şey de zaten sıkıntı verecektir, mutluluk vermeyecektir, sevgi vermeyecektir size. Bunun gibi. Zaten içinizde olduğunu fark ettirmeye çalışır sistem. Yani Yaradan. Yani onun zaten sizin içinizde olduğunu, o hissin. Yani güçsüz değilsin sen, sevgi dolusun. Bir güce ihtiyacın yok dışarıdan almaya ya da sevgiyi dışarıdan almaya, bir şeyle almaya, bir etkene bağlı olarak almaya ihtiyacın yok diye. Olay budur yani. Bir şeyler sayesinde değil de zaten bende her şey var. Hani gizli bir hazineydim, bilinmekliği istedim dediği ya da ben mekandan münezzehim ama mümin kulumun kalbinde yaşıyorum dediği olay nokta tam da budur. Yani sizin içinizde bütün aslında en büyük değerler vardır. Yani en büyük güç gibi, sevgi gibi, koşulsuz sevgi gibi her şey sizde vardır. Uyanınca onun tamamlanma ihtiyacı biter. Dışarıda bu kişi versin bana bunu, bundan dolayı istiyorum onu, olayları biter. Ya da nasıl olacak, böyle mi olacak, şöyle mi olacak diye kendini artık sıkmak, üzmek, strese sokma olayları biter. Yani fazla kafada çünkü zihin sürekli işte böyle mi yapayım, şöyle mi yapayım, böyle mi olsun, böyle mi olmazsa ne olur, ay vah vah vah. İşte böyle böyle çok sıkar zihin. Zihin de kalındığında, zihin illüzyonunda orada hep korku vardır, şüphe vardır, vehim vardır, kuruntu vardır. Orada hep aslında yokluk vardır. Yoktur bunların hiçbiri normalde.
Ama varmış gibi böyle insan korkar, gerilir, üzer kendini bu duygular yüzünden, bu hisler yüzünden. İşte bu yoklukla varlıkı bir ayırt etmek gerekiyor önce. Ney var, ney yok. Zanlar yoktur mesela ama hep zanlarla hareket eder insan. Ön yargılar, yargılar yoktur, yargılarla hareket eder. Yargı, ön yargıyla hareket eder. Suizanla, korkuyla, vehimle hareket eder. O egosal kimliklerin varoluş prensibi vardır. Her insanın hayat kalitesini oluşturmakta iki tane zaten önemli kural var. Varoluş prensibi, bir de çekim yasası. İki prensip çok önemlidir. Var edeceksiniz kendinizi. Önce varlık sahasına sokacaksınız. Sonra da hayatınızda istediklerinizi, niyetlerinizi öncelikle ortaya gerçekten samimi bir şekilde koyacaksınız. Ben bunu bunu istiyorum, buna niyet ediyorum diye. Burada koşulsuz sevgiye uyumlu olması lazım. Yaradan'ın enerjisiyle uyumlu olduğunuzu da ona göre bir yaratım olması lazım. Bazen çünkü egosal istekler oluyor, arzular oluyor. Onları Yaradan size sizin hayrınız için vermiyor zaten. Senin için ya hayır, daha hayırlısı var, yolda geliyor ya da bunu vermiyorum diyor sana Yaradan. Ya da senin maddi olarak fiziki alemde, kuantum sisteminde hani böyle hiçbir şey yok ya, dışarıda var olan bir şey yok. Sadece hisler kalıyor. His, algı dünyası aslında. <coughs> Orada diyor zaten fiziki olarak o şey var. Orada duruyor. Ben seninle onu deneyimleyeceğim. Onu yaşayacaksın. Örneğin evliliği. Ben evliliği istiyorum, istiyorum, niyet ediyorum, istiyorum, istiyorum. Onun vereceği bir mutluluk his, sevgi hissi, değerli hissetme hissi. Bunların hepsini zaten kendimde var ettiğim zaman bu hisleri dışarıda onu maddi alanda, maddi boyutta deneyimleme ihtiyacım bile kalmıyor. Yani onu illa onu göreceğim, onu bunu yapacağım diye kalmıyor. Ama Yaradan onu senin yani Rabbi hasından açığa çıkan derler yani esmaları o olayla açığa çıkacaksa senden onu şahit olacak, seyredecek, deneyimleyecek. Yani bu anlatılan video bunları kastediyor. Yani çok fazla direnç yapıyoruz egosal alanda. Yani nasıl olacak, olacak mı? Yani böyle mi yapayım, şöyle mi yapayım? Hatta legal olmayan, illegal hallerde bile o isteğini elde etmeye hırsla çalışanlar zaman algısı olunca sıkışmış hissediyor. Bir an önce ona sahip olmam lazım diyor. Ya da küçük isteklerde kalıyor veya kendi değerini algılayamadığı için tam ne isteyeceğini bile bilmiyor. Yani yanlış şeyler, başkalarının hayatlarını kıskanıyor, kıskanıyor. Kendine ait olmayan hayatları istiyor.
Tam olarak neye ihtiyacınız olduğunu önce kendiniz bilirsiniz. Benim bunu yapmaya ihtiyacım var. Bu alanda kalmaya ihtiyacım var veya bunu hayatım mutlaka istiyorum diye bir kendinizce bir düşünmelisiniz önce. Sonra onun hissini zaten içinizde var olduğunu algılayacaksınız zaten. Ve direnç bitiyor, akışta kalıyor insan, teslim oluyor. Yani öbür türlü sabırsızlık var, teslim olamama var, razı olamama var, şükürsüzlük var. Yani egosal üretimde, yaratımda. Orada zaten Allah'la daha yani bir bağlantı yok orada. Yani Yaradan'la tam bir bağlantı yok orada. Onun gücüyle bir birleşme yok. Birleşme olduktan sonra, birlik olduğu zaman, birliğe varıldığı zaman yaratım alanına geçebiliyorsunuz. Yaratım o yaratıyor yani düşünün. Ne yaratacak? Yani koşulsuz sevgiyi burada iyi algılamak lazım ne olduğunu. Koşulsuz sevgi olduğunuz gibi kabul etmek kendinizi ve hatanızla, kusurunuzla, hatta hatayı bir lütuf gibi görebilmek, hatta onu güç görebilmek ve korkmadan yaratımı yapabilmek, yürümek, eylem yapmak, yani önüne geleni değerlendirip yürümektir. Anda akışta korkmadan kalabilmektir orada artık.